Ya ben ne, ben bilmiyordum yoksa ben.
Kaç çekeyim.
Ya xora dima çoyak doyum.
No, kaç kadar kişi ya.
Kimseye vermeden önce buraya sonra
Bütün köylükler burada. Mustafa ne diyorsun? Ne diyorsun? Bu su konusunda ne diyorsun? Su çıkar mı çıkmaz? Çıkmazsa ne yapar?
Satacağım.
Köyü satacaksın mı?
Satacağım.
E çıkmazsa para yetmez.
Yettiği kadar.
Ha, 500 bin liraya hepsini evleri tek tek 500 bin lira bize versinler.
Satacağım.
Kimdir o?
Kamera alıyor canlı yayına. Muhtar su çıkar mı?
Bekliyoruz büyük bir umutla.
İnşallah inşallah kardeş.
Köyü satacağım. Bayramda mampu yazdılar. Bayramda mampu yazdılar.
Kardeş su durumu nasıl, bize bir haber ver. Bunu İstanbul'a gönderiyor.
Abi.
Hı?
Daha bir şey yok da olacak.
Umut var mı?
İnşallah olacak.
%10, 20 umut var mı?
İnşallah olacak.
İnşallah inşallah.
İşin iyi, kendine iyi bak. İyi, sen ne yapıyorsun?
Biraz da kendimize tutak. Bu de yeşil mermer çıktı. Uçacak ha bu kişinin. Olcay Hanım samevarı getirmiş. Sabahta akşama kadar. Sabah getirdi, akşama börekler yapmış, kekler, kurabiyeler, sucuklar, pastalar. Yarın da su çıkarsa büyük bir ihtimalle kurban kesilir. Ondan sonra Metin de keser, Mustafa da vaat etti.
Allah Allah.
He, Mustafa da.
Hemen Mustafa.
He, hemen keseceğim dedi, hemen.
Emmim öyle demedi. Hafta sonu gelen misafirleri ağırlayacakmış.
E tamam, tamam hepsi gelsin. Hepsini ağırlar. Balkonu geniştir.
Bu da 9 aylı, ben de 9 aylı.
Ne?
Allah ne verirse yiyip içip yeriz. Öyle nasıl öyle yok? Buna ayrı bir devlette gelmedi.